Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, aynı gün ama yeni bir video. Bugün Türkiye'nin maçı var. İlk maçımız.
Evet.
O yüzden hep beraber dışarıda bakmaya karar verdik.
İnşallah.
Şimdi Selda'yla biraz hazırlık yapıyoruz. Yağmura rağmen devam yapmaya karar verdik.
Pe pes etmedik de.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Gel.
Şimdi şu çadırı kurmaya çalışıyoruz.
Gülüm bak iki yerine de yapacağım ha. ha aynen.
Dur bakayım şöyle ha.
Oha, Tor da açık. Gefährlich Asel. Kleine Aseli.
Şöyle.
Wir werden es schaffen.
Ee, bu köşe olmamış.
Onu ben gülüm einfach uçma attı orayı.
Şöyle bir köşelerini oturtturalım.
Kızlar o arkaya gitmeyin.
Kızım orada çok yağmur yağdı kardeş.
Aa, Celil amcam geçti.
Ya. Ya. Bu tam açık mı gülüm şimdi böyle ha?
Ya. Bir şeyler oldu galiba.
Su basmıştır bir yerlere.
Evet.
Sağ. Bak şeyi gıcıkmış.
Ne gülüm?
Böyle bu tarafı fes yapma bir şey yok.
Onu işte bir yere befestigen edeceğim gülüm. Ama wenn du das machst, dann kannst du nicht rumschieben, glaube ich.
Tamam mı gülüm?
Ja.
Yapıştırdık mı hepsini?
Bitte? Ha, orayı onu görmedim.
Şurayı da yapıştıralım.
Aa, ay, ıslanmış bile kızım ya. Kızlar oraya gitmeyin. Da ist alles nass. Was soll man sagen? Almanya'nın havası.
Vallahi normal değil. Az önce yanıyorduk ya.
Yanıyordu. Ya, <laughs> o bitmeyecek bugün galiba.
Ya orası egal.
Ya, bitti zaten gülüm.
Tamam, bu kadar. Şimdi ne yapalım?
Şurayı ordnen edelim gülüm. Nasıl?
Emin miyiz burada bakacağımıza? Eminiz değil mi?
Gartenhaus'un önüne bak bir. Hatta Lia da zoom etsin istersen. Orada baksak da ist pfütz.
Evet, çok su birikintisi var.
Hani çocukları bırak, biz bile orada zor otururuz.
Bakayım. Evet, bayağı bir su toplanmış.
Dann müssen wir hier machen.
Böyle çevirelim gülüm. Burası bright sanki.
Nasıl?
Evet.
Nein gülüm, das ist alles gleich.
Aa evet.
Es hat keine Breite.
Neyse.
Alabilirsin şimşeği.
Bir deneyelim.
Alabilirsin.
Ne yapacaksınız?
Lia, ha.
Burası zu eng, entweder müssen wir nach da.
Ama gülüm, das ist doch jetzt egal, wie weit das ist. Das kann auch ein bisschen da hinten sein. Sonuçta televizyonu oraya koymayacağız mı?
Yok. İşte yak hem yakın olalım hem yağmur mağmur yağarsa.
Ha, yakın olsun diye, okay.
Bu tarafa çek gülüm biraz.
Was ist das? Ne?
Böyle.
Ha.
Şöyle biraz daha çek.
Wow, çok güzel.
Tamam.
Şimdi kapıya çekebiliriz.
Gel o zaman.
Tam yapıştıralım buraya.
Sen ben gute
Ha, şöyle.
Tamam. So. Şu Rasenmäher jetzt şuraya alabilir miyiz?
Rasenmäher.
Bir saat sürecek.
Gülüm ortaya ışığa bassana be.
In die Mitte.
Ya.
Na viel Spaß.
Gel gülüm gel. Scheiß auf Toilette putzen, komm.
Bizim oraya hiç başlamayalım.
Niye?
Gidip gel öyle. Guck mal, wie kilo ist es? Es ist schon einundvierzig. Oh mein. Tut bir böyle.
Evet arkadaşlar.
Aynı bak. Birisi o tarafa, birisi bu tarafa.
Grill yavaş yavaş kuruluyor.
Böyle.
Bunu bilmiyorum Lia ya da Mehtap söyledi mi?
Passt da nicht ein.
Ee, bugün Türkiye'nin maçı var.
İn oradan, in oradan kırılır o.
Arkadaşlar. <laughs>
Buraya olamaz oğlum.
Böyle bir her tarafta bir şey var. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunun fiyatını da söyleyeyim. iki yüz euroya aldık arkadaşlar.
Bir, iki,
on sene garantisi varmış. Ne yapıyorsun kızım? Ee, oğlum. Hasan yine azgınlık peşinde.
Guck mal, die sind aneinander.
Böyle çadırda kuruldu. Televizyon gelecek sonra. Türkiye'nin maçını izleyeceğiz.
Ee, nasıl yapacağız gülüm onu? Das geht ja.
Yani başı da mangal yapacağız.
Nasıl bacağı ters nasıl olur?
Evet, biraz ilerlesin.
Hier.
Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Ya.
Evet arkadaşlar, son montajlar yapılıyor. Böyle bu şekilde.
Burada da bir şey var daha.
Arkadaş bu ne ya? Was ist das?
Leute, was ist das?
O üstü gülü.
Koyalım mı şuraya? Hangisini? Televizyonu koyacaktık şuraya.
Evet arkadaşlar.
Aha, onu alırız.
Ablam şimdi tişörtü yapıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Buraya Türkiye gelecek şu fiyaka. Böyle. Grili de koy, kurduk. Şöyle bir göstereyim.
Değil mi? Hay.
Grill nerede?
Gidelim şurada kızım.
Ha orada. Ha evet burada.
Temizleyelim hemen.
Şöyle grill.
Tuvaletin önü açık olması lazım ama. Niye? Tuvalete gireriz de.
Böyle ablamın tişörtüne bakalım yine.
Tuvalete girsek de o kapı kapanması lazım. Yoksa kimse öyle tuvalet yapmaz.
Çok kötü oldu. Be elden sonra ne yapacağım?
O yüzden hazırlıklı gir.
Hiçbir şey şey. Hemen Türkiye şeyini boyayacağım.
Hemen şöyle silelim.
Beyaz var mı?
Yok.
O zaman nasıl yapacaksın?
İçeriden bir de el bezi.
Şey kağıtla Avustralya'ya yapacağım.
Hemen şunları silmek için hemen.
He. Tamam bildim.
Ben nerede? Ya da ayna gibi bir şey.
Evet arkadaşlar. Sonuç ablamın tişörtü.
İyi olmadı ama. Yani perfect değil ama güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. Çocuklar <laughs> gözlük. Çocuklar şey um, sandalye de getiriyorlar.
Olmaz. Onu değil, başkasını götür Serdal.
<clears throat> Burada bakacağız değil mi?
Başkasını da götür yengeciğim.
Burada bakacağız. Böyle getiriyorlar.
Böyle sade turnen ediyor.
Hallo.
Hallo. Asil.
Kulak başı var arkadaşlar.
Hallo. Böyle şavkılda oldu.
Yiğit vardı. Arkadaşlar burada kulak
Burada bir, iki, bir de bir, iki, üç.
göstereyim mi? Göstereyim.
Üç tane şavkıl var. Yaşar bir sallansın. Böyle. Böyle tırmanabiliyorsun bunda. Bunlar da normal salıncak. Burada da tırma-, tırmanabiliyorsun. Kaydırak yapacağız. Böyle. Yaşar tırmanıyor. İşte bu böyle. Çok zor.
Bak böyle.
Şöyle. Nasıl oturuyorsun, sallanıyorsun. Evet. Sandalyeler hazırdı. Hazırlı. Şöyle. Evet. Şimdi abla benim mi o? Kimin?
Yapıyorum işte birkaç tane. Birkaç tane yapıyorum.
Neyden, kimden açtın yani neyden?
Benimkinden.
Hayır, welche em, Zahl?
Bilmiyorum.
M ise benim. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ben de kendi tişörtümü boyayacağım.
Ben de.
Evet, Yaşar da. Ondan sonra, ondan sonra devam yaparım. Evet arkadaşlar.
Yaşar üstüne değmesin. Dur.
Masaya koyduk. Burada yemek yiyeceğiz. Şurada. Şimdi televizyonu bağlıyorlar. Bu baba, bu kimin televizyonu?
Efendim?
Bu kimin televizyonu? Wem gehört diese Fernseher?
Celil amcanın.
Celil amcamın televizyonu.
Tamam oturabilirsin şimdi yengesiydi.
Şöyle. Böyle de sildiler masayı. Şimdi sandalyeleri de siliyorlar. Annem de şimdi grili yaktı. Hatice halam da geldi şimdi.
Çok güzel duruyorsun.
Bu benim. Bunu ben boyayacağım. <laughs> Evet. Şöyle.
Semih de diyor ki Fransızlara.
Şimdi böyle televizyonu açtılar.
Al yapsana misin? Tamam.
Şöyle yapayım.
Ha, Drahtlos.
Hangisi?
Az geçin bir.
Spielzimmer.
Şunları kaldırın artık hadi kızım.
Evet arkadaşlar.
Das große Glück steckt oft in den kleinen Momenten, wenn endlich Sommer ist und du dich plötzlich verknallst.
Bu resimde kamerada öyle gözüküyor. Ha. Şimdi düzeldi. Uzağa gelince pıtır pıtır yapıyor.
dreißig Jahre jeden Morgen ein Kaffeedate haben, in die neue Kita kommen und gleich neue Freundinnen finden.
Yakına gelince yine normal oluyor. Bilmiyorum ama kameradan öyle gözüküyor.
Oder einfach mal
Evet, bu şekilde.
ganz gleich, ob kleine oder große Momente.
Böyle.
Herkes suyanı kapatsın bakacağım sonra.
Her şey olsun diye değil mi?
Was ist das?
<laughs> Asil. Evet, başardık şat. Evet, ben de çok yoruldum. Mangalı da yaktık. Yeni grillimiz. Böyle bu şekilde.
Montella hat noch nicht einmal anders gespielt. Er hat immer dieses System als Orientierung für alle Spieler und dann wechselt er. Kaan Ayhan war plötzlich letzte Mal rechter Verteidiger. Jetzt kommt er wieder ins zentrale Mittelfeld zurück. Da sehe ich ihn auch lieber mit Hakan Çalhanoğlu. Das sind so ein bisschen die beiden Köpfe. Und mit Kaan Ayhan hast du jemanden, der kann sich auch mal fallen lassen in die zentrale Abwehr. Dann hast du mal eine Dreierkette, weil er das auch gelernt hat. Er kann ihn beide werfen, achtzehn Jahre jung. Das ist ein Talent. Mal sehen, was er heute abruft.
Evet.
Aber in dem System versuchen sie natürlich jetzt gegen Polen eins eins gemacht, dann doch spät noch verloren.
Mert kalede, Mert.
Sie haben gerade Probleme zu gewinnen.
Bekommen. Ähm, und wenn du über Montellas Taktik gesprochen hast, können wir auch über die Taktik von Sanjurjo sprechen. Das ist auch oft so.
Genau, wir haben es uns ja beide angeschaut vorher. Er spielt sehr gerne drei beziehungsweise fünf.
Nerede ama zaten?
Bunlar lan bomboş.
Wie Sie es kennen. Katakomben, Kabinengänge.
Bizim farklı büyük böyle diyor.
So das Überthema bei den Türken, wie handeln sie einen unglaublich großen Druck, den es gibt. Aber immer wieder war auch zu hören, ja, so Halbfinale wie bei der E M zweitausendacht. Dafür haben wir das Potenzial. Ahmet Altintop sagt ja selbst, wir haben das Potenzial, dafür auch Geschichte zu schreiben. Ahnungen auch im ganzen Land. Bei den, bei den Neulingen, bei den Türken, die auch die Nervosität als erster ablegen kann.
Haydi bakalım. Evet. Büyük Türk bayrağını da astık.
Wer erstmal so eine innere Ruhe auffindet, oder?
Klar, und da sehe ich natürlich erstmal heute die Türken in einer besseren Position, weil für Georgien.
Bir aradan da grill pişiyor, mangal.
Das muss ein wenig Nervosität geben.
Sosislerimiz.
Und gleichzeitig Albanien, zweiundzwanzig Sekunden statt eins null gegen Italien.
Aynen.
Also ich, ich muss versuchen, die Balance zu finden. Also wenn ich heute Georgier wäre, ich glaube, ich würde erstmal nervös starten.
Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bunları göstermeyeceğim. Zaten sonucu siz göreceksiniz sonradan. Hadi Bismillah diyelim, başlayalım.
Şuraya geçin.
Bak şuraya geçin. Geçin şuraya. Şu tencereyi al Milan orada.
Evet, annemgil de geldi.
Millet tişörtlerimizi.
Evet, benim tişörtüm.
Seninkisi parlıyor beyaz olduğu için.
Parlıyor mu? Böyle tişörtler sipariş ettiydik.
El Beyza'nın.
X L.
Beyza.
S Serdal'ı.
Şöyle bir göstersene bir açıp da. Herkese bir, birer tişört aldık arkadaşlar.
Selin. Selin. Ev ama bilmiyorum niye öyle durdu gerçekten.
Senin Türk bayrağı büyük mü İlhan? O senin de bayağı güzel, büyük. Onu da buraya asalım istersen.
Onu İlhan asıyor. Oldu. Şöyle namazdan mı? Benimkisi M'di galiba. Bu Semih'in.
Evet, bu şekilde
Tişörtlerimiz geldi.
tişörtlerimiz geldi.
Ja, wir Vincenzo Montella.
Beni de çek, beni de çek.
Getir.
Zum fünfzigsten Geburtstag heute der erste ausländische Coach
Benimki bu şekilde. Burada.
Arkasında bir şey yok değil mi?
Yok, arkada bir şey yok.
bei einem großen Turnier. Nachfolger von Stefan Kuntz, den wir heute Abend noch erleben werden
Benimki beyaz.
Komple kırmızı beyaz olduk.
im Studio bei Elken, bei Jan Köppen. Stefan Kuntz, äh, auch Europameister geworden, zusammen mit dir, Steffen sechsundneunzig, der wirklich die Basis, den Grundstein für so vieles gelegt hat.
Güzel değil mi? Bunun kırmızısını da sipariş etseydim.
Evet, inşallah kazanınca da onu giyerdin.
Ja, und da muss ich erwähnen, eins Komma neun zwei Punkte geholt im Schnitt.
Evet.
Damit ist er nur Fatih Terim besser. Also er hat wirklich richtig gute Arbeit geleistet. Und es bringt ja schon mutig ist, was zu sagen im Studio. Denn er hätte eigentlich nicht entlassen werden dürfen.
Fantastisch. Yilmaz.
Çocuklar da böyle kendilerine tişört yaptı. Bu şekilde.
Yıldız. Çalhanoğlu.
Ne güzel Çağhan
Hadi.
Flanke ist nicht schlecht.
Hadi.
Aa,
Von Nünio.
Schnell
üçüncü dakikada atıyorduk valla.
Dieser neunzehnjährige, dieses Supertalent von Real Madrid war lange verletzt. Sie sagen, auch in Madrid ist es eine Geschäftsmannshier von den Königlichen. Yıldız.
Oh!
Sehr guter Keeper, Stammkeeper in Spanien beim F C Valencia. Unumstritten.
Bir dakika bir dikkat eder misin?
Oh.
Bence köz az geldi. Neyse, ilk deneyim için bir paket kömür yetmiyor.
Yetmiyor değil mi? Büyük ya.
Aynen, şeyi büyük.
Bu ne kadar vardır? Böyle toplam.
Bilmiyorum. İki metreye yakındır.
iki metre yakın. Bayağı büyük.
Oh aşkım.
Meinert. Wieder eine tolle Saison gespielt.
Dankeschön.
Ha, gidiyorlar.
Hakan Çalhanoğlu.
Ketçap sıkabilir misiniz?
Ya, nerede?
Ketçapın
Wo ist überhaupt Assel?
Ketçaplar nerede?
Asel orada gülüm.
Bir yerinde Babi.
İkişer tane mi koysam içine ya? Bir tane az gibi oluyor sanki. İçine bayağı büyük.
Yeter mi?
Ha yeter.
Bir tane daha koyalım mı içine?
Yok iyi böyle.
Haydi. Şuradan alıverin.
Sosis isteyen gelebilir. Tamam ben sana yapacağım. Ebru yenge bitsin bıçakla. Kimse gelmiyor. Yaşar. Al anneciğim.
Babam da geldi.
Sana seveyim diye koşarak
In welche Richtung es geht.
Bu defa olacak. Bu defa olacak.
Korner mi? Teke mi?
Yok.
Evet arkadaşlar.
Çok yere verdi.
Nazar olsun.
O yere verdi, vereceğini tahmin etmedi. Çok geri.
Son dak saniyede. Son saniyede. Hakem var ya. <laughs> Hakem uzattı da uzattı, sonunda kendi tuzağına düştüler.
Harry Potter. Potter. Bak hepsi yapıyor.
Bayrağı gidiyoruz. Türk macht das unmöglich möglich.
Kendi tuzağına düştüler valla.
Yemin elim ayağım titriyor.
Hakem kendi tuzağına düştü.
Ama benim şeyim yok.
Ben de yok.
Takım yok. Şükrü. Onlar da benim. Onlar da benim. Takım yok ama.
Emotion und die Türkei gewinnt mit drei zu eins.
Şükrü takım var mı? Neyse zaten sen şeyin oraya
Fantastischen Fußball.
Geil.
Evet arkadaşlar, konvoydan geldik. Şimdi cumartesi oynayacağımız Portekiz. Ona karşı bakıyoruz.
Çek Cumhuriyet.
İnşallah berabere kalırlar ki bir puanları olsun. Bizim Türkiye'nin üç puanı aldık. Evet. Yanı başı da böyle yemek yiyeceğiz şimdi.
Açıyorum.
Evet, sarma. Ona annem yaptı.
Annenin meşhur sarması.
Annemin meşhur sarması. Ve böyle keşkek.
Annem bugün yapmış.
Yanı başı da böyle yağ da yaktı. Yağ da yaktı Mehtap. Evet, bu şekilde.
Evet, yiyenler söylesin bakayım.
Biz videoyu bitirelim mi? Bu bitirelim değil mi?
Bitirelim, uzamasın fazla.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.